Herkese merhaba, Sema'lı Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir tarif vereceğim arkadaşlar. Ben de ilk defa yaptım turunç reçeli tarifi. Bu normal bildiğimiz reçeller gibi yenmiyor aslında. Bir de kahvenin yanına çok yakışıyor. Kestane gibi böyle lezzetli, lokum gibi kıvamı olan harika ötesi bir tarif. Hiç abartmıyorum. Zaten bunun tadını alanlar bir daha yemek istiyor. Bunun tutkunları ayrıdır zaten. Biraz yorucu iştir ama gerçekten sonunu gördüğünüz zaman değiyor. Lokum kıvamında ve lezzetli mi lezzetli bir tatlı arkadaşlar. Dediğim gibi kahvenin yanına da çok çok yakışıyor. Bugün sizlere otuz adet turunçtan e, tarif vereceğim. Ya da kabuklarını soyduktan sonra altı yüz gram olarak da hesaplayabilirsiniz mutfak teraziniz varsa. Yani hem terazisi olanlar için hem de olmayanlar için ayrı ayrı tarif vereceğim. Bana Bodrum'dan kardeşim getirdi bu e, turunçları. Çok büyük boy değildi, küçüktü aslında ama yine de oldu güzel. Yaşadığınız yerde e, turunç bulamazsanız e, internette uygun fiyatta satan firmalar var arkadaşlar. Oradan da alabilirsiniz. Veya Instagram'dan da soranlar oldu bana, portakaldan yapabilir miyim? Tabii ki yapılabilir. Bu da portakalın ekşi hali olarak düşünün. Turunçları yıkadım. Ardından gördüğünüz gibi rendenin küçük tarafıyla rendeledim. Kabuklarını almazsanız çok acı olur arkadaşlar. Benim gibi eldiven de takabilirsiniz. Eliniz biraz turuncu olabilir çünkü. Burada şimdi tane olarak hesaplıyoruz. otuz tane alalım. Eğer çok küçük boy varsa araya bir iki tane daha fazla katabilirsiniz. Şöyle hesaplayabilirsiniz. Hani benim gibi belki üç kilodan yapmayacaksınız çünkü. Ee, her on tane turunca bir kilo toz şeker gerekiyor arkadaşlar. Eğer kabuklarını terazide tartacaksanız böyle soyulmuş kabuklarını altı yüz gram kabuğa bir kilo. Bunları açıklamalar kısmına yazacağım arkadaşlar. Oraya bakıp o şekilde de yapabilirsiniz. Eğer şekeri fazla ya da çok az koyarsanız bence kıvamı tutmaz. O yüzden lütfen dediğim oranlarda yapın. Şimdi burada otuz adet turuncu rendeledim. Kabuklarından ayırdım. Ardından dilimlere kestim. Bu şekilde dilimlerin iç kısımlarını da alıyorum arkadaşlar. O fazla kısımlarını, çünkü onlar da acılık verebilir. Hepsini aynı işlemi uyguladım. Yani buradaki en zor olay kabukları rendelemek ve bu şekilde içine almak. Diğer yapacağınız işlemler bundan sonra beklemek oluyor ve e, suyunu süzmek oluyor. Onları da göstereceğim birazdan.
Bakın kabuklar hazır. Ve şimdi bu kabukları isterseniz önce bir yıkayabilirsiniz. Sarı suyu bir çıkabilir. Ama ben direkt bu şekilde, e, rulo halinde sardım ve isterseniz kürdanlara bu şekilde saplayabilirsiniz ikişer ikişer. Ama tabii, e, kürdan yetmez, e, ben kürdanla yapmak istemiyorum derseniz de kalın bir ip, yani pamuklu ipler oluyor ya, naylon olmayacak kesinlikle. Çünkü bunu suda ve şerbette kaynatacağımız için naylon ip olmaması lazım. Gördüğünüz gibi bu şekilde pamuklu bir ipi, e, iğneye geçirdim, yorgan iğnesine ve ardından o, e, sardığım, e, turunçların içine saplıyorum. Bir de çok büyük halkalar yapmazsanız daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü kaynatırken sıkıntı çekebilirsiniz. Tabii çok geniş büyük tencereleriniz varsa, hani böyle odun ateşine koydukları tencereler falan var ya, daha çok yapacaksanız tabii ki yapabilirsiniz ama birbirine dolanır yine. Az önce gösterdiğim en sonki ideal bence büyüklüğü. Şimdi hepsini sardım, şeklini verdim ve tencereme aldım. Üzerini geçecek şekilde suyla dolduruyorum. Soğuk su kullandım. İsterseniz sıcak su da koyabilirsiniz. Ama soğuk suyu tercih ettim ben. Mantığım o şekilde aldı. Dilerseniz içerisine bir çay kaşığı tuz atın. E, tuz acısını da alır. Ben bunu portakal şekerlemesinde yapıyordum. Aslında bu turunç, e, reçeli tariflerini çok izledim. Herkes apayrı şekillerde yapıyor. Biraz da kendi mantığımı katarak yaptım arkadaşlar. Tuzu alırsanız içerisine acısını da alır. O yüzden bence tuz katın. Bu şekilde on dakika boyunca haşladım. Haşladıktan sonra direkt soğuk suya vurdum bunu. Soğuk su içerisine aldığınız zaman hem rengi güzel olur hem de şoklanmış olur. Daha diri bir, e, turunca sahip olursunuz. İsterseniz aynı işlemi bir kere daha yapın. Yani su koyun ve ocakta, e, on dakika daha haşlayın. Ardından yine soğuk suyun içerisine koyun. Acısı biraz daha gitmiş olur ve ardından bu şekilde büyük kaplar içerisinde suda bekletmemiz lazım. Bunun da süresi yok aslında arkadaşlar. Benimkisi dört günde hazır oldu. Belki sizinkisi üç günde olur, belki beş günde olur. Bunu nasıl anlayacağız onu da söyleyeceğim. Bunun suyunu sabah, öğlen, akşam ben boşalttım ve devamlı, e, o sarı suyunu takip ettim. Eğer sarı suyu gitmişse o zaman pişirmeye başlayabilirsiniz. Pişirmeden önce bu şekilde ben, e, içindeki o suyu sıktırdım.
Ardından geniş bir tencereye aldım. Yani suyunu boşaltırken sarı renk görüyorsanız hala bunun suda beklemesi gerektiğini anlayacaksınız arkadaşlar. Çok basit gördüğünüz gibi. Tencereye aldığım turunçların üzerine şimdi şeker koyacağız. Şimdi burada bonkör olmak lazım arkadaşlar. Çünkü ne demişler? Her güzelin bir kusuru vardır. Bunun kusuru da bol şeker istemesi. O yüzden kabul edeceğiz artık, ne yapalım. Her zaman da yaptığımız şeyler değil. Bunun üzerine dediğim gibi altı yüz gram kabuktan yaptıysanız bir kilo, on ya da on bir adet turunçtan yaptıysanız yine bir kilo. Ben burada otuz tane turunçtan yaptım. Yani üç kilo toz şeker kullandım. Şimdi bunu kaynatıyoruz. Bunun içerisine ben iki su bardağı su koymuştum arkadaşlar. Kıvamınızı kendiniz ayarlamanız lazım aslında. Şerbetin kalınlığını da aynı şekilde. Ben biraz daha koyu kıvam seviyorum. Ve üzerindeki köpükleri de isterseniz alabilirsiniz. Kaynattığımız zaman üzeri böyle köpük köpük oluyor. Bunun süresi de kırk beş dakika falan oluyor. Turuncun bir tadına bakın. Dişinizde böyle arasına yumuşaklık geliyorsa, ondan sonra suyuna bakın, bir tabak içerisine alın. Eğer birkaç dakika sonra soğuduğu zaman kıvamı koyulaşmışsa o zaman hazırdır arkadaşlar. Piştiğini anladıktan sonra da üzerine bir su bardağı turuncun kendi suyundan kattım. Eğer daha az turunçtan yaptıysanız tabii daha az kullanın arkadaşlar. Çünkü ekşi olmasın içerisi. Turuncun suyun içine kattığımız zaman da çok güzel lezzet veriyor. Ve e, yaklaşık kırk beş elli dakika içerisinde pişirdim ben bunu. Ve içinde biraz bekledi. Altını kapattım ocağın. İçinde soğuduğu zaman tanelerini aldım. Sıcakken almayın yani. Hem biraz şerbeti içerisine çekmiş olur hem de daha lezzetli olmuş olur. Soğuduktan sonra da e, bu şekilde iplerini açıp çıkarttım. Çok güzel bir şekerleme oldu aslında. Buna reçel demek e, haksızlık olur. Ama tabii ki uzun süre dayanması için de bunu e, kavanozlarda vakumlayalım. Önce bir şöyle sunum yapalım. Üzerine güzel bir şerbet gezdirelim. Daha parlak olsun, daha tatlı olsun. Eğer şekerini az katarsanız bence kıvamı güzel olmaz arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi şekerde bonkör olmak lazım. Bir yandan da şerbeti kaynatmaya bıraktım. Bir taşım kaynatsanız yeterlidir. Hani bunun koruyucusu olarak limon tuzu falan da e, katanlar var. E, zaten içerisine turuncun kendi suyunu koydum. Limon gibi e, sayabilirsiniz onu. Hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şerbet kaynadı ve kavanozlara yerleştirdiğim turunçların üzerine döküyorum.
Ve kaynatıp içerisini kuruttuğum kavanoz kapaklarının üzerine kapattım. Burada da turuncun kendi suyu var arkadaşlar. O ayırdığım turunçları sıkıp süzgeçten geçirmiştim. Bunları da buz kalıplarına koyup poşetleyebilirsiniz veya bardaklara koyup o şekilde buzlukta saklayabilirsiniz. Salatalarınıza böyle nar ekşisi tarzında bir sos olarak kullanabilirsiniz. Veya meyve sularınızın içerisine tat versin, lezzet versin diye azar azar atabilirsiniz. Çok ekşi olduğu için dediğim gibi azar azar kullanmak gerekiyor. Yani bu turuncun hem suyunu hem de kabuğunu afiyetle tüketebiliriz arkadaşlar. Benim en çok sevdiğim kahvenin yanında tüketmek. Kahvaltılarda da tabii çok yakışıyor. Ama canınız tatlı istediği zaman da şöyle bir parça yediğiniz zaman o tatlı isteğiniz de gidiyor zaten. Mis gibi kokusuyla ve lezzetiyle bu turunç reçeli tarifini bence hemen deneyin. Bu arada açıklamalar kısmında, yani aşağıda nasıl yaptığımı ve malzemeyi yazacağım arkadaşlar. Oraya da bakabilirsiniz. Bu videoyu Mart ayında çektim arkadaşlar ve turunç da Mart ayında toplanan bir meyveymiş. Bu yüzden siz de ona göre zamanlamayı ayarlayabilirsiniz. Umarım bu tarifi beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer bir kusurum olduysa tarifle ilgili kusura bakmasınlar bunun uzmanları. Ama gerçekten tadı muhteşem oldu ilk olmasına rağmen. Her yaptığımda da bence daha ilerleteceğimi düşünüyorum. İnsan istediği zaman bütün tarifleri güzel yapar. Yeter ki isteyin arkadaşlar. Videonun hemen altında beğen butonu var. Oraya tıklamanızı rica ediyorum sizden. Yorum yaparsanız da kanalıma destekte bulunmuş olursunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.